29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yılında Çilek Çocuk Akademi Kurumu öğrencilerinden coşkulu kutlama.
Al yıldızlı al bayraklar her yerde dalgalanıyor. Süslendi evler, sokaklar, renk renk ışıklar yanıyor.
Karaağaç Merkez Şube'de gerçekleştirilen 29 Ekim kutlamalarına Çilek Çocuk Akademi Kurumu yöneticileri Lütfiye Temel, Özlem Ertaş Balta ve kurum öğretmenleri katıldı.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan.
Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına katılan çocuklar Mustafa Kemal Atatürk tişörtleri ve Türk bayrakları ile birbirinden özel eserleri seslendirdi. Minik öğrencilerin Mustafa Kemal Paşa adlı eseri seslendirdikleri an muhteşemdi.
Bize armağan. Nerede, nerede, neredesin? Neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.